Selamlar, Meleksel YouTube kanalıma hoş geldiniz. Bugün size tricotin makinesi nasıl kullanıldığını göstereceğim. Şu şekilde bakalım, içerisinden makinesi çıkıyor şöyle. Bir de ağırlık mandalı çıkıyor. Bunu alttan bu şekilde tutturuyoruz. İpi çekmesine yardımcı oluyor. Şöyle ucunda şu şekilde tığları var. Bunlarla gayet rahat bir şekilde şöyle göstereyim. Aynı bunun gibi örgüler yapabiliyorsunuz. Bunları nerede kullandıklarını soranlar da var. Ben şu şekilde figürler yapıp patiklerde, işte patik uçlarında, ondan sonrasında bandanalarda, taçlarda aksesuar olarak kullanıyorum. Aynı zamanda bunun burasındaki normal örgünü e, taç, metal taçlarda kaplamak için de kullanıyorum. Gayet güzel oluyor yani aynı el örgüsü gibi oluyor. Hemen de oluveriyor zaten. Bunların hepsi bir buçuk iki metre boylarında. Şimdi şu şekilde buradan ipimizi geçiyoruz. Bu arada kullandığım ipler genelde Alize Cotton Gold. Catania ile de denedim. Ama e, en güzeli bence Alize Cotton Gold ile oluyor. Yine size kalmış bir şey. Fazla kalın ipleri çekmiyor. Bilginiz olsun. Şu şekilde şuradan geçiriyoruz. Aşağıya indirelim ipi. İpimiz çıktı. Biraz çekelim bakalım. Buradan tutturuyoruz. Şimdi burada dikkat etmemiz gereken şeylerden birisi, ipimizin buradan gelen kısmı kesinlikle gergin olmayacak. Ben birkaç video izledim. İlk makinemi gergin olacak. İşte buradan tutuyorlar. İşte şuradan çekiştiriyorlar. Bu şekilde olduğu için e, şuradaki tığlardan birisini kırdım. Yani yamuldu. Sürtünme oldu gerginlikten dolayı. O yüzden ikincisini aldım. Bunu yapa yapa öğrendim diyeyim ben size. Başlıyoruz şimdi. İlk seferinde biraz yakınlaştıralım. Başlarken çeviriyorum bu şekilde. İlk tığdan geçirdim. İkincisinden atlatıyorum. Üçüncüsünden tekrar geçiriyorum. Bakın şu şekilde ağzı kapalı olmayacak, açık olacak. Üçüncüsünden tekrar geçiriyorum. Dördüncüsünü atlatıyorum. Tekrar birinciye geldik. Birinciden tekrar çeviriyorum. Burada bu alt kısmın böyle ipi çekmesi lazım. Şu anda alan dar, o yüzden fazla şey yapamıyorum, çekemiyorum. Bunu yukarıya doğru tekrar sardığımızda bu altındakinin şu ipin şu kancanın altına geçmesi lazım. Tık diye ses çıkıyor geçtiği zaman. Tekrar çeviriyorum. Bakın bu burada kendisi ilmek oluşturacak şöyle.
Bakın burada bir ilmeğimiz oluştu. Şimdi şuradaki atmadı çünkü aşağısı gergin değil. Bunu indirelim aşağıya. Tamamdır. Şimdi uzaklaştırabilirim. Biraz fazla uzaklaştırdık. <laughs> Tamamdır. Şimdi şu şekilde bir ayarlarım. Alttan bir tık daha çekiyorum. Şöyle olacak. Yavaş yavaş başlıyorum. İlk başta ilmek kaçması nasıl oluyor? Bakın tık diye ses çıkıyor alttaki şey attıkça. Kancası. Her şey tamam gözüküyor. Seri bir şekilde yapmaya başlıyoruz. Bunu şuradaki gelen ip gergin olmayacak. Aynı yerde de olmasın. Çünkü o zaman bunların ikisi birbirine çok fazla dolanıyor ve karışıklık oluyor. Bu ipi ben böyle buraya bırakıyorum. Elimin üstünden geçiriyorum. Aşağısının arasına mesafe koyuyorum aynı zamanda. Her zaman dikkat etmeniz gereken şey arkadaşlar, şuradaki kancanın atma, atması böyle, yani ip bunun altına geçecek her zaman ki yukarıdan ilmeği alsın, şu şekilde düğümcük olsun diye. Bakın attıkça tık tık diye ses geliyor. Seri bir şekilde yapıyoruz. Yavaş yaptığımız zaman nedense aklım karışıyor artık, ne oluyor bilmiyorum. Arada bir şöyle yaparken mandalı sürekli çekin, hani ufak bir tane şöyle çekin de çok çekerseniz de tığlar kırılır, ona da dikkat edin. Hani ilmekler aşağıya doğru gelsin diye söylüyorum. Tık etti şurası, bunu biraz daha alalım. Hı. Bakın aşağıdan ufaktan çıkmaya başladı. Bir de diğer türlü göstereyim. Şöyle kamerayı aşağıya alayım. Şu şekilde göstermek istiyorum. Aynı şekilde devam ediyoruz. Ucundan tutturuyoruz. Bakın aşağıdan çıkışını göstermek için yapıyorum. Bu şekilde uzayıp gidiyor. İstediğiniz kadar yapabilirsiniz. Bazen ilmek kaçırmalar falan oluyor. Onu tığ yardımıyla alabilirsiniz. Zaten yaptıktan sonra makinenin mantığını çok rahat bir şekilde kavrayabiliyorsunuz. Bakın ipim gerginleşti. Hemen şurası şöyle bollaşmaya başladı. Şöyle göstereyim. Bollaşıyor şu kısımlar şöyle. Bunun olmaması için ipimin gergin olması lazım her zaman. A, pardon, gergin diyorum. <laughs> Gevşek olması lazım.
Şu şekilde aşağıya doğru gitmeye devam ediyor. Şimdi bunu çıkartırken nasıl çıkartacağız onu göstereyim. Kamerayı yine eski haline getireceğim. Şimdi şuradan kesiyorum. Şu şekilde. Bunu önce bir şuna şöyle bir çekiştirelim. İlmekler büyüsün. Heh. Yavaşça tersine doğru sarıyorum. İlmekler bakın böyle yavaş yavaş çıkmaya başlıyor. Şunu şuradan çıkartalım son ilmeğimizi. Heh. Şöyle. Bunu da buradan çıkartalım. Şöyle ve en son bir ilmeğimiz kaldı. Onu da çıkarttık mı? Şuradan geçsin. Hı. Tamamdır. Altından şu şekilde çıkardık. Bakın bu kadarlık yaptım. Bunun ucunu nasıl yap-, kapatıyoruz? Ben açıkçası şöyle kapatıyorum kendimce. Yani her türlü kapanmaya müsait. Ucu dört tane ilmeği alıyorum tığa. Sonrasında tek seferde çekiyorum. İşte bu kadar. Şimdi şunları nasıl yaptığımı göstereyim sizlere, şu figürleri. İpimizi geçiriyoruz. Şu şekilde. Şöyle. Bunların hepsine aynı yöne bakmasına dikkat ederseniz daha şık duruyor. Ben şu örgü kısımlarından bahsediyorum. Şöyle üçüncüyü aldık. dört ve beş. Beşincimizi de yaptıktan sonra şuradan ipimizi şöyle çekiyoruz. Şu şekilde. Tadam. Böyle oldu. Şimdi bunu buradan batırıyorum. Tekrardan aynı şekilde geçiyorum üzerlerinden. Bunları aynı zamanda anahtarlık olanlar olarak kullananlar da var. O şekilde de güzel duruyor. Tavsiye ederim. Çanta süsü, anahtarlık. Güzelce çekelim, daha sağlam olsun. Tam bu şekilde oluyor. Burada kalan ipi de şuradan şöyle geçirelim bunu. Nerede?
Şuradan bir tane düğümcük atıyoruz. Bir tane daha atalım. Bunu buradan kesiyoruz. Sonra bir tane düğme, düğmemiz. Ah pardon. Bunu öncelikle şuradan çıkartıyoruz. Düz yönü çünkü burasıydı bunun. Şurada bir şeylik var. Onu daha sonradan düzeltiriz. İple çekiştirdiğimiz zaman düzeliyor orası. Düğmemi böyle in, yarım ince düğme olarak geçiyor bunlar. Bunu kullanıyorum. Şu şekilde. Şuradan batıyorum tekrardan. Arkadan da şöyle düğümlüyorum bunu. Ben her zamanki düğüm metodumu kullanıyorum. Bilmiyorum siz nasıl düğümlüyorsunuz ama şu şekilde düğümledim. Şimdi çiçekte bozuk olan yerler var mı? Varsa oraları düzeltelim. Nasıl olacağını da göstereyim sizlere. Fazla oynama yapmadan, mesela örnek veriyorum, burası ile burası ayrı. Bunun dibinden batarak şuradan şu şekilde buradan da geçiriyoruz. Okey. Bakın birleşti bile. Şuradan tekrardan geri çıkalım. Aynı düğümcüyü bir kere daha atıyorum. Bu arka kısım genelde silikonla veya yapıştırılacağı için veya da dikileceği için fazla gözükmüyor. Bir de video karşısında da yaptığım için biraz şey oldu. Kusura bakmayın. Şu şekilde hazırlamış oldum. Diğerleri de şu şekilde arkası. Önünde böyle. Bu da.
Bir de şunu söyleyeyim, şunu da merak ediyorlar aynı zamanda. Bunu kestiğiniz zaman ip, şöyle söyleyeyim. İsterseniz şöyle iki tane e, şuradan iki ilmek alıp kesebilirsiniz. Kendisi zaten zam atıyor böyle şu şekilde yaptıkça. Aralarda kalanları da biz açalım. Bakın şöyle bölümde ikisinde de aynı şekilde yer kaldı. Bunları yine dört ilmek olacak şekilde iki, bütün, yani bütün ilmekleri bir tığa birliyoruz. Şurada bir tane daha kaldı. Şöyle tutup çekiyoruz. Bu şekilde hazır. Yapacak olanlara kolay gelsin. Kanalıma abone olmayı ve videoyu beğenmeyi unutmayın. Hoşça kalın.